Yeni bir günden herkese merhabalar. Evet, çarşamba günü hayli karışık duygulara çekilebileceğimiz, günü dengede götürmekte zorlanabileceğimiz önemli işler, görüşmeler, istekler, başvurular ve talepler adına da belki de uzlaşmayı yakalamakta zorlanacağımız bir gündeyiz. Evet sevgili dostlar, ayın bugün yapacağı ilk öncelikle Mars'la kavuşum enerjisi, Neptün'le dikleşmesi, birazcık hayatımızda dürtüsel davranışların beraberinde hayal kırıklıklarına açık olabileceğimizi bize çok net anlatmakta. Hani bugünler bizim için sürpriz, hoş gelişmelere açıktı ya, işte artık rüzgarın tersine esmeye başladığı bir günü deneyimleyebiliriz. Hayatımızda bizlerin gözlerini hayrete düşürebilecek duyumlar, olaylar, bireysel olarak hayatımızda da dünya genelinde de şok edici olaylar yaşanabilir. Hayatımızdaki birçok kişinin de büyük egolarının yıkımına da şahit olabilir, tanıklık edebilir.